Ve sevgili izleyiciler, Avrupa'da enerjiden kaynaklanan sıkıntılar artık giderek artıyor. Tabii ki grevler de gündemde. Fransa'dan, Belçika'dan, Almanya'dan grevleri ekranlarınıza getiriyoruz. Metrolarda, havalimanlarında grevler giderek artıyor ve hatta olaylar da çıkıyor zaman zaman. O protestoları ve olayları da yine ekranlarınıza taşıdığımızı söyleyelim. Avrupa'da grev ve protesto dalgası yayılıyor. Belçika, Çekya, Almanya, Macaristan ve Fransa. Önemli noktalar bunlar sevgili izleyiciler. Avrupa'da atom silahları, İngiltere'den bir açıklama var ve neler yaşanıyor İngiltere'de bir bakalım. Atom Silahları Kuruluşu'nda 2000 personel grev oyu kullanmaya hazır. İngiltere'de de ekranlarınıza getirdik. Enflasyon özellikle son 40 yılın zirvesinde. Burada hedefte tabii ki İngiltere Başbakanı Liz Truss'ın açıklamaları da önemli. Vergiyle ilgili yapmış olduğu açıklamalar vardı. Oradan geri adım attığını söylemişti. 1000 GXO sürücüsü ay sonunda 5 gün grev eylemi yapacak. Liverpool limanındaki yüzlerce işçi 24 Ekim'den itibaren 2 haftalığına greve gidecek. 300 binden fazla hemşire de grev oyu kullandı. İngiltere'de işte hayat durma noktasına gelecek gibi görünüyor. Çünkü bunlar aslında birçok faaliyetin yürütüldüğü ve işlerlik kazandırdığı toplumda ana noktalar sevgili izleyiciler. Sağlık sektöründen, havacılık sektöründen ve limanlardaki tabii hareketlilikten bahsediyoruz. Burada grevler başlayacak. Şimdi gelelim Almanya'ya. Pilotların 3 günlük grevi hava ulaşımını etkiledi. On binlerce yolcu mağdur oldu. Sıklıkla da zaten Almanya'da havalimanlarında yapılan grevleri ekranlarınıza taşıyoruz. Özellikle pandemi döneminde durma noktasına geldi havacılık biliyorsunuz ve birçok Alman havacılık şirketinin de iflaslarını biz buradan duyurmuştuk. Ve Fransa'ya bakalım. Fransa'da grevler 56 nükleer reaktörden 20'sindeki çalışmaları etkiledi. Total Energies'in 3 rafinerisinde ve Dunkirk yakıt depolama sahasında protesto yapıldı. İşte Fransa'da da benzer protestolar var. Avrupa'da durum bu. Enerji kriziyle başlayan grevler giderek de artmaya devam ediyor ve birçok sektörden de yine grev duyuruları geliyor Avrupa'da.